Ve altı Şubat'ta rövanş karşılaşması Stat İnönü, maçın hakemi Ahmet Çakar. Dakika yirmi altı, Tugay'ın kullandığı serbest vuruş. En son Ertuğrul'a çarpan top filelere gidiyor ve Galatasaray Beşiktaş karşısında rövanş karşılaşmasında bir sıfırın mutluluğunu işte böyle yaşıyor. Beraberlik arayışları Beşiktaş takımında. Yükleniyor Kara Kartal ama Galatasaray savunması gole izin vermiyor. Ertuğrul'un şutu üst direkten geri geliyor. Kuntz, Van Gogh çıkartıyor. Bir başka atak Beşiktaş'ta orta ceza sahasına, bu pozisyonda Fethi'nin elle oynadığını çok iyi görüyor Ahmet Çakar, karar penaltı. Fethi bu pozisyon sonrasında sarı kart görüyor. Karşılaşmada kırk beşinci dakika Ertuğrul ilk pozisyonu topu ağlara gönderemiyor ve beraberlik golü ikinci pozisyonda geliyor. İşte yeniden seyrediyoruz. Friedel başarılı, Ertuğrul ve top ağlarda bir bir. Karşılaşmada ikinci yarı. Dakika altmış yedi. Ceza sahasına doğru Arif ve top ağlarda. Galatasaray bir kez daha öne geçiyor. Durum iki bir oluyor Arif'in bu golüyle. Galatasaray iki, Beşiktaş bir. Galatasaray yarı finalist.